Karşınızda bireysel ve aile para uzmanı Sayın Özlem Denizmen'i davet ediyorum.
Ben kredi kartı polisi. Şimdi nasıl araba kullanırken bize ne lazım? Ehliyet. Kredi kartı kullanırken de ehliyet lazım. Dilber, kredi kartı kullanıyorsun.
Maalesef kullanıyorum.
Taksit yapıyor musun Dilber?
E yani kadın olursun da yapmaz mısın? <laughs> Yani yapmıyorum diyen varsa yalan söylüyordur.
Ha, Bağcılar taksit yapıyor musunuz? Kredi kartını kaç taksit?
Ne verirlerse diyormuşum.
Şimdi bak ne verirler? Ben mesela yüz lira ödeyeceğim. Kaç taksit istersiniz? on iki, yedi, üç, beş. on iki. Ya bu taksitler ne oluyor biliyor musun? Takside ben hemen şöyle bir çaldırıvereceğim. Ben taksidi sevmiyorum. Hangi ayda ne taksit var? Mayıs ayı gelecek, senin bütçe falan karıştı. E daha demin yazmıyoruz dediniz. Taksitleri de koy koy. Aylar geldiği zaman kafa karışıyor, bilemiyoruz.
Mobilyalar. Geçen hafta beğendiğim mobilya.
Ha, bir saniye hayatım, telefonum çalıyor, bir saniye. Ha, bankadan arıyorlar. Ha Necati Bey merhaba. Evet. Yok canım şey, e, <laughs> bankanıza, ay şey sağlığınıza duacıyız efendim, tabii tabii. E, ne, ne, he, anladım, onaylayamadınız.
Ne?
Şey tamam.
Krediyi alamıyor muyuz?
Alamıyoruz tabii ki de.
Ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacağız?
Ne yapsınlar şimdi? Kredi yok. Kız hayaller içinde, oğlanda para yok, ne yapacağını bilmiyor. Arkada bir erkek el kaldırdı. Dur, o ilk ona söz vereyim de. Evli misin? Ha, ama ileride inşallah evleneceğim. Düğün olacak. Bunları belki sen de yaşayacağım diye bir korktun mu birden? Ne yapsınlar şimdi?
Ayağını yorganına
Aynen. Ayağını yorgana göre. Peki bir şey söyleyeceğim. O senin müstakbel eşin olsaydı ne derdin? Şöyle biraz hava falan da olsun istiyorsun da bana karşı.
Ya ben zaten öyle birini seçmezdim. Ya.
Ben pembe kazağı çok beğendim. Evet, şimdi duralım. on saniye kuralı. on saniye. Müjgan. on saniye. İnsan hayatında on saniye nedir? Allah ömür versin. Hiçbir şey on saniye. Ama on saniye alışverişte çok etkili. Siz ona kadar sayacaksınız. Herkes yüksek sesle. Ben de bu kazakla konuşacağım. Benimle eve gelmen lazım mı? Senin için borçlanmaya değer mi? Hakikaten içine girebilir miyim? Pembe kazaya ihtiyacım var mı? Bu ihtiyaç değil. Çok istek de değil. Yani ben bunu almasam bayılır mıyım? Yok. Koyuyorum ve kendimle gurur duyuyorum. Bireysel emeklilik diye bir sistem var. Bireysel emeklilik sisteminde devlet bize para veriyor üstüne. Derya yüz lira koyuyor, yirmi beş lira devlet veriyor. Bu arada ben de bireysel emeklilik şirketi olarak bu paraları yönetiyorlar. Birazını hisse senedine, birazını bonoya, birazını altına, birazını değişik şeylere ama bana soruyorlar Derya, Senin risk profilin nasıl? Yani bunları ben sana yöneteceğim. Çok risk alayım mı Derya? Az mı risk alayım mı Derya diye Derya sormak zorundalar. Büşra soruyorum. Soru bir. Harcamalarını yazıyor musun?
Yazmıyorum.
Biber. Biber. Peki.
Yiyeceğim mi?
Yok yeme, tut. Bu seminer bitince bu seminerde söylediğim her şeyi yaparsan paranı da iyi yöneteceğim.
Tamam.
Kazanması, biriktirmesi, harcama hepsini konuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Söz alıyoruz. Hepimiz söz.
Söz.
Söz. Hadi Büşra.
Seminerimizden faydalandınız mı?
Evet evet çok faydasını gördüm. Çok güzel geçtiğine inanıyorum. Çok da eğlenceli, çok akıcı geçti. Çok güzeldi.
Çok beğendik. Çok güzeldi. O zaman çok güzel anlattı parayı yönlendirdi.
Hani yararlı diye düşünüyorum ben. Daha yani bizi aydınlattığı için de teşekkür ediyoruz.
Ben çok beğendim. İlk defa böyle bir şey gördüm ama çok güzel. Harika yani.
Seminerimizi çok güzel bulduk. Para durumundan bahsedildi. Hani kredilerden falan. En azından hani ne yapacağımız hakkında bir fikir edildik. O yönde çok iyiydi yani.
Bundan sonra hayatınızda neyi değiştireceksiniz?
Yani ee, neyi değiştireceğim? Zaten yaptığım şeyleri daha çok büyüteceğim.
İnşallah para, özellikle para konusunda çok değindiğimiz için inşallah paramızı daha iyi kullanmayı amaçlıyoruz.
Bütçemi nasıl kullanacağımı değiştireceğim.
Bütçeyle alakalı e, zorunlu ihtiyaç olanla ihtiyaç olmayan zaruri ihtiyaçlar için düşünüyorum yani yapabilirsem.
İş kurabileceğimizi biliyoruz o açıdan, kredi yönünden. Hani nasıl alacağımızı biliyoruz. Biliyoruz. Bireysel, bireysel emeklilikten bahsedildi. İşte annemize babamıza da önerebiliriz.